Öğrencilerin arasında çok fazla diyetisyen öğrencim de vardı. Onlar da yine videoyu izliyorsa mutlaka yorum yapsınlar. Diyetisyenler gerçekten zeki oluyor. Şimdi her branştaki öğrenci evet zekidir ama ben diyetisyenlerin genelinin potansiyelinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Çünkü şuna da denk geldim. Aranızda işte diş hekimliği olsun, tıp olsun, eczacılık olsun. Yani daha yüksek kapatan bölümler gelmeyip diyetisyenlik yazanlar da var. Ya da gerçekten diyetisyenliği çok isteyip çok yüksek bir sıralamayla diyetisyenlik yazan arkadaşlar da var. Böyle olunca sizin aranızda rekabet de fazla. Bakın ben önceki videolarımda belki izlemişsinizdir ya da izlemeseniz de özet geçeyim. Her bölümün analizini yapıyorum. Bu kadar yüksek kapatan bir bölüme denk gelmedim. Lisanslar arasında çok yoktur. Ön lisanslarda da çok yoktur. Ama işte ne diyoruz? 93.6 ile kapatmış, 90 ile kapatmış. Gerçekten genele baktığımızda diğer branşlar açısından iyisiniz. Yani şanslısınız. Evet, potansiyeli çok yüksek öğrencilerin bir araya geldiği bir bölüm. Ama özele indirgediğimizde de dezavantajlısınız. Çünkü her birinizin rakibi aslında gerçekten zeki